Sevgili Anadolu TV izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Nevşehir'de otomobili muayeneden geçen bir vatandaş sevincini zurna çaldırarak kutladı. Ürgüp ilçesine bağlı Mazı köyünde ikamet eden Yaşar Ekrem Ceylan, kullandığı aracı muayeneden sorunsuz geçince zurnayla kutlama yaptı. Ceylan yaptığı açıklamada,
Defalarca kaldık muayene istasyonuna. Habire bir eksiği çıktı, habire bir kusuru çıktı. Yaptırdım yine aynı. 2-3 kere daha denedik, <laughs> olmadı. En sonuncuda eğer dedim ben bu arabayı geçirirsem muayeneden zurna ile kutlayacağım dedim. Baktı ikincide de geçti arabamız. Ondan sonra da zurnacıyı aradım ben. O arkadaş sağ olsun geldi. Tam geçince de orada bir şey yaptım yani. Bir kutlama yaptım. Aracım hep eksik. Ön takımdan arka takıma, ondan sonra ön hortumları arka hortumları olsun her tarafından bir hasar çıktı. Ön hortumu yapıyorum, arkası patlıyor. Arkayı yapıyorum, ön sağ taraftan bir hasar çıkıyor. Tam da muayeneye denk geliyor. Dörtlü ikazlanmamız falan bozukmuş. Normalde oraya varınca yanıyordu. Oraya varıyoruz, geri yanmıyor. Sağ lamba yanmıyor. Yani yaptırıyoruz yanıyor, oraya varıyoruz yanmıyor. Aracım 2000 model. 2 senedir bende. Bu 103 bine geldi şu anda abi.
İstanbul Fatih'te yaşayan oyuncu Sevil Akdağ tartıştığı arkadaşı Elif Kırav'ı evinde bıçakla öldürdü. Daha sonra evden ayrılan oyuncu Akdağ polis ekipleri tarafından kısa sürede yakalanarak gözaltına alınırken oyuncunun olay sonrası sokakta yürüdüğü anlara ilişkin görüntüsü ortaya çıktı. Olay dün 13'te Fatih İskenderpaşa Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Elif Kırav ve arkadaşı oyuncu Sevil Akdağ, Kırav'ın evinde tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine 32 yaşındaki oyuncu Sevil Akdağ, arkadaşı 29 yaşındaki Elif Kırav'ı bıçaklayarak önce öldürdü, daha sonra bileklerini kestiği iddia edildi. Oyuncu Akdağ ise daha sonra evden kaçarak uzaklaştı. Genç kadının çığlık seslerini duyan komşuları durumu polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler bölgede geniş çaplı inceleme başlattı. Ekipler çevre güvenlik kameralarını inceleyerek kaçan Sevil Akdağ'ı kısa sürede yakalayarak gözaltına aldı. Öldürülen genç kadının annesinin seslerini duyan komşu Kevser Yeni Hayat şu ifadelere yer verdi.
Komşum zaten, onun çocukluğundan beri tanıyorum ben onu. İşte aynı şey, bir annesinin sesiyle çıktık yani. Başka bir şey duymadık. Sonra da kızındaymış herhalde, geldi kadın torunlarıyla, açmış kızı şeyde görmüş. Yerde yatarken. Ondan sonra polisler geldi zaten. Senin sesiyle çıktık zaten. Kızın ne olduğunu zaten haberimiz yok, bilmiyoruz yani. Polisler içeri sokmadı ki. Bıçaklanmış, bıçaklandılar. Dışarıda oturdu annesi zaten. Neye kaldırdılar zaten akşam. Değil, annesi babası var. Ama oyuncu arkadaşı herhalde, bilmiyorum.
Gözaltına alınan oyuncu Sevil Akdağ, emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi. Antalya'da yalnız yaşadığı evinde ölü bulunan 36 yaşındaki Gözde Gökalp'in erkek arkadaşı Hüseyin Ş. çıkarıldığı nöbetçi mahkeme tarafından kasten öldürme suçlamasıyla tutuklandı. Konyaaltı ilçesi Sarısu mahallesinde yalnız yaşayan Gözde Gökalp, önceki sabah saatlerinde evinde yüzüstü halde ölü bulunmuştu. Yurt dışında yaşayan ailesinin genç kadına uzun süre ulaşamaması üzerine durumunu erkek arkadaşı Hüseyin Ş'ye bildirdiği öğrenildi. Hüseyin Ş. Gökalp'in ablasına eve gidip bakacağını söyledi. Aynı saatlerde baba da Antalya'da ikamet eden bir çilingir arkadaşından yardım istedi. Çilingir'in kapıyı açmasının ardından Gökalp oturma odasında yüzüstü hareketsiz şekilde bulundu. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri 36 yaşındaki genç kadının hayatını kaybettiğini belirledi. Gökalp'in vücudunun çeşitli yerlerinde morluklar tespit edilmesi üzerine ölüm şüpheli olarak değerlendirildi. Olay yeri inceleme ekipleri ve Cumhuriyet Savcılığı tarafından detaylı inceleme başlatıldı. Gökalp'in cenazesi kesin ölüm nedeninin belirlenmesi amacıyla Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Otopsi işlemleri tamamlanan cenaze bu sabah ailesine teslim edildi. Adli tıp önünde büyük üzüntü yaşayan baba ayakta durmakta güçlük çekti.
Olay sonrası gözaltına alınan Hüseyin Ş. Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'nde sorguya alındı. Emniyete yansıyan ifadesinde Hüseyin Ş., önceki gün Gökalp'ın telefonlarına cevap vermemesi üzerine apartmana geldiğini, ancak kapının açılmaması nedeniyle içeri girmediğini öne sürdü. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen Hüseyin Ş., çıkarıldığı nöbetçi mahkemece kasten öldürme suçlamasıyla tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay'ın Arsuz ilçesinde sahilde balık tutan şahıs oltasına takılan balığı yakalamak için denize girdiğinde misinaya dolanarak suya kapıldı. Ekiplerin yaptığı arama çalışmalarında şahsın cansız bedeni 30 metre açıkta bulundu. Olay gece saatlerinde Hatay'ın Arsuz ilçesi Karaağaç Konarlı Mahallesi sahilinde yaşandı. Sahilde balık tutan Bedri A, oltasına takılan balığı yakalamak için denize girdiği esnada ayağına misina dolandı. Denize giren adamın gözden kaybolduğunu fark eden vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine sahil güvenlik, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine kısa sürede gelen ekipler yaklaşık 30 metre açıkta Bedri A'nın cansız bedeniyle karşılaştı. Sağlık ekiplerin yaptığı kontrollerde şahsın hayatını kaybettiği tespit edildi. Polis ekiplerinin olay yerindeki incelemesinin ardından şahsın cenazesi İskenderun Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı. Rize'de İlkel teleferiğin sırma teline takılan şahıs düşerek hayatını kaybetti. Olay Çayeli ilçesine bağlı Yeni Cami mahallesinde meydana geldi. Yeni yaş çay sezonuna hazırlık yapmak için İstanbul'dan memleketi Rize'ye gelen Kadir Sarı, çay bahçesinin bakımını yaptıktan sonra bitkilere gübre vermek istedi. Ağır olan gübre çuvallarını ilkel teleferiğin vagon kısmına koyan Sarı, aşağıya indirmek için teleferiği hareket ettirdi. Bu esnada teleferiğin vagonu ile motoru arasında bulunan ve vagonun aşağıya inmesini sağlayan çelik sırma teline takılan Sarı, kurtarılamayınca bir süre vagonla birlikte aşağıya sürüklendi. Tutunamayarak aşağıya düşen Sarı'yı görenler 112 acil çağrı merkezini aradı. Olay yerine acil yardım ve AFAD Rize İl Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler tarafından yapılan incelemede Sarı'nın hayatını kaybettiği belirlendi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Samsun'da uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan gözaltına alınan uzman çavuş çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Edinilen bilgiye göre Samsun'da Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanlığı'nda uzman çavuş olarak görev yapan 33 yaşındaki ÇÇ uyuşturucu suçuna karıştığı iddiasıyla yaklaşık 1,5 ay önce açığa alındı. Samsun İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Tekkeköy İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri alınan istihbari bilgiler doğrultusunda Tekkeköy ilçesi Kutlukent Mahallesi'nde durdurdukları araçta arama yaptı. Araçta bulunan uzman çavuş ÇÇ ile ÖŞ gözaltına alındı. Yapılan aramalarda 35 gram metamfetamin ve bir adet uyuşturucu madde kullanma aparatı ile uyuşturucu ticaretinde elde edildiği değerlendirilen 26.300 lira ele geçirildi. ÖŞ ifadesinin alınmasının ardından serbest bırakılırken uzman çavuş ÇÇ ise Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Nöbetçi mahkemeye ifade veren ÇÇ mahkemece uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi. Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde sulama kanalına düşen çocuk boğularak hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Harran ilçesine bağlı Kırsal Oğulcuk mahallesinde akşam saatlerinde ortadan kaybolan 5 yaşındaki Ali Bulut, mahalle sakinleri ve jandarma ekiplerinin arama sonucunda gece saat 1 sularında sulama kanalında ölü bulundu. Küçük çocuğun cenazesi Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsi işlemlerinin ardından Oğulcuk Mahallesi'nde toprağa verildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Konya'da hareket halindeki traktörden düşen 14 yaşındaki çocuk hayatını kaybederken sürücü ise traktörle birlikte olay yerinden kaçtı. Polis kaçan sürücüyü arıyor. Kaza saat 22 sularında Merkez Karatay ilçesi Saraçoğlu Mahallesi Batıçay Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Batıçay Sokak'tan Saraçoğlu Caddesi istikametine seyir halinde olan henüz plakası ve sürücüsü belirlenemeyen traktörden bir kişinin düştüğünü gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinde traktörden düşen 14 yaşındaki İbrahim U'nun olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi.
Polis ekipleri olay yerindeki delil çalışmaları yaparken kaçan sürücünün belirlenmesi için çalışma başlatıldı. Kazayla ilgili tahkikat başlatıldı. Konya'da hareket halindeki traktörden düşen 14 yaşındaki çocuk hayatını kaybederken olay yerinden kaçan yaşı küçük ehliyetsiz traktör sürücüsü polis ekiplerince yakalandı. Kaza dün akşam saat 22 sularında Merkez Karatay ilçesi Saraçoğlu Mahallesi Batıçay Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Batıçay Sokak'tan Saraçoğlu Caddesi istikametine seyir halinde olan traktörden bir kişinin düştüğünü gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinde traktörden düşen 14 yaşındaki İbrahim Sey'nin olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekipleri kaçan sürücünün kazada ölen 14 yaşındaki İbrahim Sey'nin arkadaşı 16 yaşındaki YHB olduğunu belirledi. Yaşı küçük ehliyetsiz traktör sürücüsü YHB, Saraçoğlu mahallesindeki evinde yakalanarak gözaltına alındı. İfadesi alınmak üzere emniyete götürülen YHB'nin işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edileceği öğrenildi. Kazayla ilgili tahkikat devam ediyor.
Kısa 18 aldık efendim. Gereği için Bosna Polis Merkezi.
Sevgili Anadolu TV izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.